Samsun'da bir kafede vatandaşların masada oturduğu sırada usulca gelerek paraları alıp uçan karga sahibini peşinden koşturdu. O anlar kameralara yansırken paraları alarak uçan karga ise gülümsetti.
Ana. Lan lan lan, parayı aldı abi. 30 lira aldı ha.
Ne 30'u, 40 liraya aldı.
Atakum ilçesi Atakent mahallesinde bir kafede gerçekleşen olayda Hüseyin Kemaloğlu ve patronu masada otururken bir karga dükkanın tentelerine kondu. Akabinde yanlarına doğru gelen karga masada duran 40 TL miktarındaki parayı alarak uçtu. O sırada Hüseyin Kemaloğlu o anları cep telefonu kamerasıyla kaydetti. Gülümseten olay karganın paraları bırakmasıyla son buldu.
Karga. <laughs> Olayımız karga. Tentelerimiz açıktı. Tentelerin çıtasına kondu. Öyle bakıyordum ben de. Sonra indi masanın etrafındaki masalardan birisine kondu. Uzaktan yine bize bakıyordu. Ondan sonra yavaşça yaklaşmaya başladı. Bu sefer başka bir masaya, daha yakınımıza kondu. Sonra geldi yanımızdaki sandalyeye kondu. Ondan sonra ben de patronuma dedim bir fotoğrafını çekeyim dedim gelmişken. Fotoğrafını çektim bir iki tane. Sonra videoyu alacaktım tam. Tam videoyu aldığım zaman masaya atladı. Ben para olduğunu falan unuttum masada tabii. Masaya atladıktan sonra ilk önce kahve şişesi, bardağını devirdi. Sonra bir anda parayı alıp kaçtı. <laughs>
Ana. Lan lan lan, parayı aldı abi. 30 lira aldı ha.
Ne 30'u, 40 liraya aldı.